Bir insanda şehvetinin uyanmış olması o insanın elinde olmaz. Yani şehveti uyandığı halde frene basıyorsa işte başarı burada, galibiyet burada, zafer burada. Diyelim ki Ramazan'da oruç tutuyoruz. Güneş yakıyor. Sıcaktan, hararetten kaynıyoruz. Soğuk suda duruyor. Canımız onu arzu eder mi etmez mi? Canımız arzu eder ama ne yapıyoruz? İçmiyoruz. İşte erdemlik orada. Sen hem oruçlusun hem de su içmek istiyor için diye bir günah var mı burada? Bir eksiklik var mı burada? Asla bir eksiklik söz konusu değil. Hele hele sigara tiryakisi <laughs> ikindiden sonra deli divane oluyor yani. Yaklaşmayın bana diyor. Buna rağmen cebinde sigarası var. Buna rağmen ne yapıyor? Frene basıyor yani. Mesela diyelim ki erkekliği bitmiş gitmiştir. Birisi ona zina teklif etse de yok bende öyle bir imkan yok. Şimdi bu adam ben zina yapmadım diye iftihar etmesinin bir anlamı yok. Zaten yapamaz yani. Yani kimdir zina yapmadığından dolayı, harama düşmediğinden dolayı başarıyı elde etmiş olan kimdir? O haramı yapmaya imkanı olduğu halde yapmayan adam başarıya ermiştir. Zina pozisyonuyla karşı karşıya kaldığımız zaman, Allah'tan korkup frene bastığımız zaman, faiz kredi pozisyonuyla karşı karşıya kalıp frene basıp vazgeçtiğin zaman, bazen olur ki böyle ekonomik olarak darda kalırsın. Ne yapacağım, ne yapacağım diye kara kara düşünürken bir faiz teklifi gelir, bir kredi teklifi gelir. Onu çare gibi, çözüm gibi sana sunabilirler. İşte Allah seni imtihan ediyor. Rabbim imtihanı kazananlardan eylesin.